Arkadaşlar bugün 10 dakika vs 1 dakika vs 10 saniye vs bıçak ev vs silah yapacağız arkadaşlar. Yanımda bugün...
Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Kardeşim ben silah yapacağım, tamam mı?
Hayır Abbas, ben silah evi yapacağım. Sen bıçak evi yapacaksın.
Of ya kardeşim. Hep senin isteğini unutuyor bir kere. Bir kere benim isteğim olsun.
Hayır Abbas, olmayacak. Bugün benim dediğim olacak, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Tamam kardeşim, tamam. Her neyse. Büyük bilecek değil mi?
Evet arkadaşlar, ben belirleyeceğim babacığım. En adil bir şekilde seçeceğim. Mesela sen babamsın diye sana torpil vermeyeceğim, tamam mı?
Tamam Vekius ya, anlaşıldı. Darkcurse sayısı şu an benim kırmızı için. Hadi bakalım Darkcurse sayısı. 3 saniye içinde video beğenenlerin kırmızı açanların inşallah nasip olursa ölümsüzdür. Bunları yapmak arkadaşlar ücretsiz. Lütfen Darkcurse sayısı, o yüzden herkes video beğensin. 3 saniye içinde bunları yaptığınızda like butonu olan değişiklikleri göreceksiniz. Hadi bakalım Abbas, başlayalım mı?
Kardeşim ben başlayacağım. Hadi bakalım ilk göz. İlk başta 10 saniye yapacağız değil mi?
Evet arkadaşlar, ilk saniye 10 saniye içinde yapacaksınız. Bakalım babacığım, sen silah yapabilecek misin 10 saniye içinde göreceğiz.
Göreceğiz bakalım Vekius. Her neyse.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırım kardeşim, sen hazır mısın?
Hayır Abbas, ben hazır değilim, bir dakika. Hemen arkadaşlar şuradan görmüş olduğunuz blok alacağım bir tane. Tamam. Hazırım şu anda Vekius, tamam mı? Saymaya başlayabilirsin.
Tamam. 3, 2, 1, başla.
Başladı kardeşim.
Allah! Arkadaşlar 10 saniye içinde yapmam lazım bir tane silah. Tamam, şöyle bir şey yapacağım. Tamam, şöyle yaptık arkadaşlar. Şöyle şunu yaparsak aslında. Burası merminin ucunu yapsak arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle şuraya da bir tane mermi ucu yapacağım. He, tamamdır. Bitirdim arkadaşlar.
Bitti. Arkadaşlar hazır mısınız göstermeye?
Ya of ya, biraz daha yapayım.
Hayır Abbas kardeşim, bitir.
Tamam.
Sakın daha fazla bir şey eklemeye çalışmayın. Diskalifiye olursunuz.
Tamamdır ya. Tamam oğlum. Deneyeceğiz işte seni.
Tamam ya, dinliyoruz, Allah Allah dinliyoruz. Hadi bakalım aç şu paravanı.
Tamamdır arkadaşlar. O zaman şey yapayım.
<laughs> 10 saniye içinde bunu yapabilirdin Abbas.
Sen kendine bak bir kere ya. Bok gibi yapmışsın kardeşim.
Ya Abbas, sen bir kere kardeşim bir şey diyeyim mi sana? Gerçekten de gördüğüm en kötü ama en kötü böyle bir bıçak yapabilen insansın, tamam mı? Bu ne oğlum böyle sivri olsun diye falan böyle blokları yamuk yapmışsın ya. <laughs> Bu bildiğin yani ne bileyim kardeşim. Ne olmuş biliyor musun? Kürek olmuş.
Ha, kırık olmuş. Sen kendine bir kere bak bir kere kardeşim. Bunları silah.
Kardeşim bildiğin silah işte. Bak burada tutmak için yer var böyle tetiği tutmak için. Ondan sonra bu da silahın ucu kardeşim yani görmüş olduğun gibi. Susturucu.
Ha, susturucu kardeşim, susturucu.
Neyse arkadaşlar, ben bu yarışmada Abbas abiyi kazandım ilk roundda, tamam mı babacığım?
Veköz.
Babacığım adil olmam lazım. Bir 12 kere bak ve kendin kere bak babacığım.
Bakıyorum da benimki de o kadar kötü değil. Birazcık daha iyi puan verebilirdin yani, anladın mı?
Hayır babacığım, veremezdim. Her neyse, ikinciden 1 dakika sürecek. Hazırlanın. 3, 2, 1 ve 0.
Arkadaşlar tamam, 60 saniyemiz başladı. Görmüş olun burada P90 bir silahım var. Bunu baka baka yapacağım yani Darkcurse Alice'i. İlk başta arkadaşlar şöyle şunlardan yerleştireceğim. Tamam. Şöyle şundan alsak aslında daha iyi olacak arkadaşlar. Hatta şundan değil, bir saniye, bundan değil, bundan değil. Bundan alacağım arkadaşlar. Evet, 60 saniyemiz başladı. Bakalım arka tarafına 3-4 tane şöyle yapacağız arkadaşlar. 4 tamam. Hatta 3 tane yeterli aynen. 3 tane böyle yaptık. Tamamdır arkadaşlar. Hatta bir blok daha böyle büyük yapalım. Tamam. Arka tarafına bakalım nasıl olacak burası. Tamam, şöyle yapsak, böyle yapsak. Aynen. Şuradan biraz daha ilerleyeceğiz. Şurada bir tane boşluğumuz olacak arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. En altta bir blok üstünde aynen bir boşluk olacak. Tamam, bunu bir kat daha büyük yaptık. Mükemmel oldu.
Arkadaşlar süreniz azalıyor vallahi birader, söyleyeyim bak.
Tamam Abbas, biliyoruz kardeşim, merak etme, söylemene gerek yok. Şuradan şöyle yapsak. Aa arkadaşlar birazcık kötü olacak gibi gözüküyor ama yani ne bileyim yani ya, elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Buradan böyle yaptık, tamam. Şöyle şuradan şunu yapsak, tamam. Aa olmadı lan. Ha böyle yapsak daha iyi olur. Aynen şöyle yaptık, daha da iyi oldu. Tamamdır arkadaşlar. Bunun ucunu şuraya yapsak. <laughs> Birazcık arkadaşlar çok kötü yapıyorum biliyorum da her neyse ya, elimden en gelenin iyisini yapmaya çalışıyorum. Evet, bunu bilebilirsiniz yani. Şöyle şöyle yaptık, tamamdır arkadaşlar, görmüşsünüz bir. En ucunu şöyle birazcık daha şöyle yapsak, tamam. Burasını da şöyle durduk, tamamdır arkadaşlar. Birazcık kötü oldu arkadaşlar biliyorum ama lütfen ya. <laughs> Yorumlarda beni seçer misiniz arkadaşlar? Lütfen. Abbas inat arkadaşlar. Neyse Darkcurse ailesi. O zaman arkadaşlar biraz daha bitirelim.
Sırayla arkadaşlar.
Aa, tam da bitirdim arkadaşlar. Görmüşsünüz bir arkadaşlar, burası yani bıçak koyma yerleri. Burada yani tek tek arkadaşlar bunların içinde güzel güzel bıçaklar var. Ve burası arkadaşlar bir ev yani, görmüşsünüz bir. Daha fazlasını yani yapamazdım sonuçta, değil mi? <laughs> İngilizcem nasıl bir şey yaptı acaba?
Darkcurse ailesi, bunun hiçbir yeni silah benzemedi. Ben sanırım gerçekten çok kötü bir şekilde yaptım ya. Olamaz, bu yarışmayı kaybedeceğim. Ama 10 dakikalık yarışmada ise arkadaşlar daha güzelini yapacağıma söz veriyorum.
Arkadaşlar payımını açılıyor.
Aa, kardeşim bu ne oğlum ya? Bunu bana göstermeye utanmıyor musun?
Ne diyorsun Abbas sen ya?
Oğlum çok kötü yapmışsın. <laughs> Bunun neresine benziyor? Benimkine bak bakayım.
Bakayım Abbas. <gasps> Arkadaşlar şunlara bakın. Görmüşsünüz bıçak koyma yerleri falan yapmış. Burada arkadaşlar yani bundan esinlenmiş yani, görmüş oluyoruz bir. Ve arkadaşlar Abbas birazcık yani ne bileyim sanırım daha iyi yapmış ya. Evet sanırım gerçekten daha iyi yapmış.
Tabii ki de ben daha iyi yaptım kardeşim, ne bekliyorsun oğlum? <laughs>
Senden daha iyi yapacağım, göreceksin.
Oha Abbas, bu yarışmada sen mi yaptın bunları? Oha be Abbas, sen gerçekten yetenekli yani yetenekli birisiymişsin, biliyor musun? Engincan'dan daha iyi yapıyorsun.
Beni yani şimdi ona karşı küçük düşürüyorsunuz demek öyle ha? <laughs> Ben size göstereceğim biliyorum. Geçin bakalım şimdi yarışma izlemeyin. Birazdan olacakları görün. Çünkü aklınıza gelemeyecek, hayal edemeyeceğiniz çok güzel bir şekilde bir şey yapacağım.
Üçten geriye sayıyorum. 3, 2, 1.
Arkadaşlar çoğu kişi benimle dalga geçmişti. Şimdi görmüş olduğunuz bir tane burada 3 tane silahım var. Roket atarlar görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunları yapmamız için şöyle görmüş olduğunuz bir tane bundan alıyorum. Kırmızıdan alıyorum. Bundan alıyorum arkadaşlar. Başka ne renkler var? Aynen bir tane de şundan alsak arkadaşlar tamamdır. Görmüş oluruz birazdan Abbas arkadaşlar inatı en güzel şeyi yapacağım görmüş oluruz gibi. Her neyse ilk başta arkadaşlar ne taraftan başlayabiliriz? Arka tarafından. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane şöyle koydum. 4 tane mi koyacağız? Aa, 3 tane altı koyuyoruz arkadaşlar, tamam. 3 tane altı kaldık görmüş öyleyiz be. Şimdi yandan yapmaya başlayacağız. 3 tane altı koyduktan sonra nasıl yapıyorduk ya? Heh, böyle yapılacak değil mi? Tamam, bir katman mı yapıyorduk? Bakalım şöyle döndük. Döndür döndür. Aynen 2 katman yapsak yeterli, tamam. Bundan sonra 1 2 3 tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir tane daha yapalım. Tamam, mükemmel. Abbas sen başladın mı?
Başladım birader, sen?
Vallahi ben de başladım Abbas yani ya. <laughs> Yani ne bileyim, seni bu sefer yeneceğimden emin olabilirsin, tamam mı?
Ha, emin olacakmışım manyağa bak, senden ne emin olacağım oğlum ya. Sen hayatımda gördüğüm en kötü ama en kötü yani ne bileyim böyle şeyler yapan adamsın, anladın mı? Sana kardeşim hiçbir zaman yani <laughs> Boyun eğmeyeceğim.
Öyle diyorsun yani.
Evet öyle diyorum.
Peki Abbas, tamam. Ben arkadaşlar birazdan görmüşsünüz bu roket atarı tamamladığımda Abbas arkadaşlar öyle bir şaşıracak ki. Ve arkadaşlar sizce iyi yapabilecek miyim? Yorumlarda da yani fikir önerilerinizi yazın yani. Hepiniz yorumlara kalp atacağım. İki blok yaptık, böyle iki kat yaptık. Tamam, bunu da buraya koyduk. Tamamdır. Şimdi görmüşsünüz bunları eklemeye başlayabiliriz. Buradan böyle buraya doğru. Tamam, mükemmel. Buraya doğru geldi. Şundan arkadaşlar görmüşsünüz bunları şöyle etrafına yerleştirelim. İki tane mi yaptık buraya? Hayır dur lan, yanlış oldu. Şuraya böyle yaptık. Buradan devam ettirsek şunu. Tamam. Birazcık da arkadaşlar füzeyi anımsatıyor değil mi?
Engincan gerçekten çok güzel şekilde yapmaya devam ediyorsun. Evet Engincan, ben bu sefer seni seçeceğim sanırım. Sanırım ben de babacığım. Abbas abi birazcık kötü yapıyor.
Hayır ya, kötü falan yapmıyorum.
Abbas kesinlikle kötü yapıyorsundur. Her neyse arkadaşlar, içerisine televizyon ekleyeceğim. Televizyon ekledikten sonra arkadaşlar oda yapacağım. Televizyon yani seyretme yeri gibi bir yer olacak. Bakın arkadaşlar şöyle burayı televizyona ekledik yani. Şuna bir tane kumanda koysak aslında. Yok ya, kumanda koymayacağım. Bed koyalım arkadaşlar. Bir tane bed, bir tane site koyalım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım, bakın iyi izleyin. Çok amaçlı olacak yani. Burayı yani görmüşsünüz bunlardan koyacağız. Televizyonu izleyebilecek arkadaşlar. Ondan sonra buraya yani görmüşsünüz flower koyalım. İçerisi ferah bir ortam olsun, anladınız mı? Koksun arkadaşlar, böyle çiçek koksun, güzel koksun. Buraya glass koyacağım arkadaşlar, görmüşsünüz bir arka tarafından yani gökyüzünü izlemek için glasslarımız olacak. Ve arkadaşlar füzenin içi yani ne bileyim birazcık garip duruyor çünkü ya. <laughs> Vallahi garip duruyor arkadaşlar. Tamam. Coach ekleyelim. Ondan sonra başka ne ekleyebiliriz? Mutfak yapmamıza gerek yok sanırım ya. Yarışmadan sonra arkadaşlar sanırım burada yemek yemeyeceğiz zaten. Uyumak için ya da arkadaşlar yani ne bileyim. Burada sadece durmak için bir yer yapmamız lazım sadece. Değil mi Abbas kardeşim? Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani benimle hemfikir misin?
Vallahi birader ben yorum yapmayacağım senin hakkında. Beni konuşturuyorsun, kendin daha iyi yapmaya çalışıyorsun, tamam mı? Anlaşıldı mı?
He öyle Abbas, öyle öyle. Manyak mısın nesin sen çocuğum ya? Neyse, oyuncak roketlerden koydum arkadaşlar. Şöyle içine görmüşsünüz bir roket füzeleri var. Ve arkadaşlar bir tane test etsem mi acaba ya? Vursam mı acaba? Tamam, bu tarafa doğru vuracağım. Bu tarafa doğru vuruyorum arkadaşlar. Yarışmadan birazcık uzağa gittim. Al bakalım, böyle roketi vurduk arkadaşlar. <gasps> Şuna bakın. Bunun aynısı bir kere değildir de yani arkadaşlar. Güzel yani gerçekten. Bakın arkadaşlar bu roketleri attım yani. Yarışmaya geri döneyim. Burada görmesin Abbas beni.
Merhaba ben Abbas. Arkadaşlar evimi görmüşsünüz, bıçak ev yaptım. Burada bıçak simgesi var, görmüşsünüz. Ucu var, ucu sivri ve arkadaşlar yani ne bileyim birazcık korsan bıçağı da benziyor görmüşsünüz. <laughs> Korsan Abbas arkadaşlar. Evet birazcık öyle. Aşağısına gidelim mi? Gidelim. Görmüşsünüz arkadaşlar bir tane dükkan var ve burada dükkanın içinde arkadaşlar bıçaklar satılacak. Mesela şöyle göstereyim abicim bak. Buradan bıçağı alıyorsun kardeşim, tamam mı? İzliyor musun bak, izle. Bak lan dingil, duyuyor musun beni? Bak bak bunları koyuyorsun kardeşim, duyuyor musun beni?
Duyuyorum Abbas. Ne diyorsun kardeşim? Bana mı seslendin?
Evet sana seslendim lan dingil. Oğlum manyak mısın ya, neyse. Burada arkadaşlar böyle bu dükkanda yani ne bileyim. Birazcık seramik dükkanı gibi oldu arkadaşlar, anladınız mı? Mutfak malzemeleri satan bir dükkan gibi. Nasıl oldu arkadaşlar, güzel mi? Buraya oturuyorum mesela, müşterim mi geliyor arkadaşlar? Merhaba kardeşim, bıçak mı almak istiyorsun evine yani? Evet keskin bıçaklar var et kesmek için. Evet kardeşim, tamam güzel fiyattan satıyorum diye geliyorum yani. Her neyse ben bitirdim arkadaşlar. Peki Engincan bitirdi mi? Hayır. <laughs>
Bu kadar arkadaşlar. Ben de tam şu anda bitirdim. Abbas sen?
Ben de bitirdim kardeşim. Hazır mısın paravanı kapatmaya?
Babacığım şey.
Abbas ne yaptın sen ya? Neden bu kadar insanın tepkisini şu an arttırdın? Yoksa gerçekten uğraştın mı?
Kardeşim tabii ki de.
Olamaz arkadaşlar. Şunlara bakın. Ay, arkadaşlar vallahi billahi Abbas beni şu an yenmiş gibi gözüküyor. Kesin kaybettim kesin. Of.
Bu ne oğlum? <laughs>
Ya Abbas gülme kardeşim. Ben de bir kere yaptım, tamam mı? Burası füzenin ucu bir kere.
Aa füzenin ucu. Bak bakayım dükkanıma sen benim.
<laughs> Bakayım Abbas kardeşim. Ne varmış ne yokmuş, Allah Allah. <gasps> Bir saniye. Arkadaşlar bir dakika, yukarıya bakacağım. Yukarıda da bir şey var. Oha, bu ne oğlum böyle?
Kardeşim korsan bıçağı. Peki bu ne? Bir füze mi?
Hayır Abbas. Aslında evet bir füze kardeşim de füzeye benzetemedim ya. Sen beni bu yarışmada sanırım gerçekten def etmeyi başardın. Tebrik ederim kardeşim.
Önemli değil kardeşim. Ne güzel bak. Yani kaybettiğini kardeşim böyle bir yani söylemen erdemliktir sonuçta.
Bu sefer kaybetmiş olabilirim ama bir dahaki sefer kazanınca emin olabilirsin. Size bu Darkcurse sayesi şu anda sol sağ çıktı. Siz arkadaşlar 10 dakika içinde yapılan hangi silahı ya da bıçak evi beğendiniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben mi kazandım Abbas mı? Abbas arkadaşlar bence açık ara bir farklı birlikte kazandığını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bayağı bir şekilde uğraştı. Ben ise arkadaşlar bugün yani ne bileyim yani arkadaşlar Yağmur'la birlikte falan kavga ettiğim için yani seninle falan derinle arkadaşlar birazcık moralim bozuktu, onunla odaklanamadım. Neyse sol sağ çıkarmayı unutmayın. Ortam kapısı için bunları yapın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.